Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
Thank you. Every one of you will tell me one animal name. Okay, one animal name. Espri istemiyorum. <laughs> Okay. Ulu.
Şimpanze.
Ulucum, <laughs> bildiklerimizden istiyorum. Öğrendiklerimizden. Onlar ileride şu anda. Sıfırda. Söyle. Tell me. Monkey. Yes. Harry.
Mister, okul arkadaşlarımdan birisi olan ben.
<laughs> Donkey değil. Arkadaşların güzel insanlar. Tamam? Hayır, öyleler. Sen tanımıyorsun arkadaşları, ben tanıyorum. Yes, sen değil.
Snake, parantez içinde baba tarafı.
Ya! Öyle bir şey söylediğini duymayayım bir daha. Gülmemem gerekiyor.